Merhaba arkadaşlar, Postman serimizde 6. günden devam ediyoruz. Search Postman'a tıkladım tekrardan. Burada 15 gününü seçiyoruz. API test 6. gün 3 noktaya geldim. Create a fork'a tıkladım. Hiçbir bilgi değiştirmiyorum. Fork Collection'a tıklıyorum. 6. gün geldi. Aynı şekilde Parent Collection'ı kendi çalışma alanınıza forklayın. İlk klasörü seçin diyor. API test'e tıkladım. Birinci maddeden başlıyorum. Create an API and a collection diyor. Bir tane API ve collection oluşturmamız gerekiyormuş. Import this API specification. Bunu kendi çalışma alanımıza çekeceğiz ve generate a collection from the specification diyor. Bir tane collection oluşturmamız gerekiyormuş. Çekerken de şuna dikkat edelim diyor. Ensure that you select the OpenAPI 3.0. Bunu seçmemiz gerekiyormuş. Burada sadece collection'ı değil, API'yi de import etmemiz lazımmış. This API specification'a tıkladım. Burada bilgileri kopyalıyorum. Postman'de import'a tıkladım. Buraya yapıştırdım. OpenAPI 3.0'yu seçiyorum. Benden bunu istemişti. Import dedim. Burada arkadaşlar collection ve API'nin tamamlandığını görmeniz gerekiyor. Bu adım tamamlandıktan sonra API ve collection yan barında both called the Good Bank APIs. The Good Bank API isminde collection ve API'nin oluştuğundan emin olun diyor. Collection'dayım. The Good Bank API geldi. Burada API'ye tıklıyorum. Burada da geldi. Ben de bu API yoktu. Otomatik açıldı. Eğer sizde açılmazsa Configure Workspace sidebar'a tıklayın. Buradan kendiniz açabilirsiniz. Birinci adım tamam. İkinci de Add Folders diyor. Klasör ekleyeceğiz. Add two new folders, Setup and New User Workflow. Setup ve New User Workflow şeklinde iki tane klasör oluşturacağız. Bunu da API Test klasörünün altında oluşturmamız gerekiyormuş. API Test'te 3 noktaya tıkladım. Add Folder diyorum. Setup'ı yapıştırdım. Elinizle yazmayın. Kopyala yapıştır yapın. Yine API Test'te 3 noktaya tıkladım. Add Folder yapıştırdım. İki tane klasörüm oluştu. Üçüncü maddede Find the base URL used in the Good Bank API Collection. Good Bank API Collection'daki base URL'i bulacağız. Bunu 6. gün API Test Collection'la base URL değişkeni olarak atamamızı istiyor. Good Bank API'ye tıkladım. Burada Variable'a tıklıyorum. Base URL'i alıyorum. Sonra 6. günün collection'ına geldim. Variables'ta bunu yapıştırıyorum. Buraya da base URL yazmamız gerekiyor. API Test'ten base URL'i kopyaladım. Collection'da variable'a yapıştırdım. Sonrasında kaydediyoruz. Üçüncü işlem tamam. 4'te Set up a new user diyor. Yeni bir kullanıcı oluşturacağız. Find the following request in the Good Bank API collection and duplicate it over to the setup folder. Evet. Good Bank API collection'ında Kullanıcı oluşturabilmek için bir request bulmamız, bunu kopyalamamız ve setup klasörüne sürükleyip bırakmamız gerekiyor. Goodbank API'nin içinde user'a tıklıyorum. Create user var. 3 noktaya tıkladım. Duplicate diyorum. Metodumu oluştu. Bunu alıp setup klasörünün altına sürükleyip bıraktım. Birinci maddede bu bir post. Create user under the body tab. Update the username and password of your new user. Senin yeni kullanıcın için kullanıcı adı ve şifreni güncelle diyor. Nerede? Body sekmesinin altında. Make a note of this information using any method you prefer. Hit send to create new user. Bu bilgileri kaydedin. Herhangi bir metot tercih edebilirsiniz diyor. Yeni kullanıcı oluşturabilmek için send'e tıklayın. Geldim. Body tab'inin altında herhangi bilgi yer almıyormuş arkadaşlar. Bu yüzden kendimiz yazmamız gerekecek. Key value şeklinde JSON formatında bunu yazacağız. Bizden ne istiyor? Username dedi. Test Gökhan yazıyorum ben buna. Virgül password. Bu şekilde kullanıcımı oluşturdum. Send'e tıklayıp yeni kullanıcı oluşturmamızı istiyor. Kaydettim. Send'e tıkladım. Yeni kullanıcım oluştu. Burada da bir tane user ID oluştu. Bakalım bununla ilgili bir işlem yaptırabilir. The response will contain a user ID. Tamam, user ID'yi içeriyor response'umuz. Create a collection variable called user ID with this information using any method you prefer. Burada collection değişkeni oluşturmamız gerekiyor. User ID isminde. Bunda da herhangi bir metotla bunu oluşturabilirsiniz diyor. Bunu şu şekilde oluşturacağız. Ben script'e geleceğim. User ID'yi collection değişkeni olarak atamam gerekiyor. Her şeyden önce arkadaşlar, bir testin geçip geçmediğini görmek adına status code 200'ü ekleyelim. Bu sabit fonksiyonumuz. Sonrasında response almamız gerekecek. Let JavaScript değişkeni JSON data eşittir pm.response.json data diyeceğim. User ID response'un içinde. Şimdi JSON data nokta response nokta user ID diyeceğim. Bunu da bir tane değişkene atıyorum. Sonrasında arkadaşlar, snippet'lardan yararlanabilirsiniz. Set a collection variable diyor. Buna tıkladığınızda bu şekilde gelir. Variable key'imiz user ID olması gerekiyormuş. Value'umuz da şurası olacak. Ben bunu aldım. Buradaki değişkene atadım. Yani buradaki user ID'mi alıyorum.
Bu şekilde collection variable değişken olarak atama işlemini yaptım. Set seçiyorum. Ona dikkat. Atama yaparken set seçilir. Bunu kaydedelim. Tekrardan gönderiyorum. Oluşturmuş mu ona bakalım. Username already taken diyor. Yani bu kullanıcı daha önceden alındığı için 403 verdi. Yeni bir kullanıcı ismi verdim. Gönderdim. Şu an geçti. Şimdi collection seviyesine geliyorum. Variable'a tıkladım. Benim user ID'm burada oluşmuş. Demek ki scriptimizi doğru yazmışız. Beşinci maddedeyiz. Add a scenario diyor. Find the following request in the GoodBank API collection and duplicate them over to the new user workflow folder. GoodBank API collection'ında aşağıdaki metotları bulmamız, onları kopyalayıp new user workflow klasörünün altına sürükleyip bırakmamız gerekiyormuş. Bunları tek tek bulalım. User login, login'in altında 3 noktaya tıkladım. Duplicate dedim. Bunu kopyaladı. Aldım. New User Workflow'un altına sürükledim. İkinci olarak Account Summary'yi istiyormuş. Account'ın altında, User'ın altında Summary var. Buradan Account Summary'ye ulaştım. Duplicate diyorum. Bunu aldım. New User Workflow'un altına ekledim. Üçüncü, User Logout olması gerekiyormuş. Logout'u buldum. User Logout 3 noktaya tıkladım. Duplicate diyorum. Copy yazanı New User Workflow'un altına aldım yine. Dördüncü maddede Account Summary 2 diyor. A duplicate of the Account Summary Request. Account Summary 2'yi Account Summary Copy'den alacağız. 3 noktaya tıkladım. Duplicate diyorum. Bunu dördüncü sıraya aldım. Sırası önemli. 3 noktaya tıkladım. Rename dedim. Copy'yi sildim. Burada arkadaşlar şuraya dikkat edelim. İsimlendirmelerde user login, account summary, user logout, account summary 2 diyor. İsimlendirmeleri ya bu şekilde yapmalısınız. Dördüncü sabit. Orada bir değişiklik yapamazsınız. Ama ilk üçte videonun sonunda bir tane test göstereceğim. Orada hata almamak için bu işlemi yapıyoruz. User login, account summary ve user logout isimlendirmeleri bu şekilde kabul ediyor veya sonlarına copy eklenmiş şekilde kabul ediyor. Ben bunların copy'lerini sileceğim. Silmeden de kabul ediyor. Herhangi bir sorun yok. Sadece şuna dikkat edin. Başta ve sonda boşluk olmaması gerekiyor. Eğer oralarda bir boşluk olursa testiniz geçmez. Sonrasında update the request body with the username and password of the new user you created in the previous step. Create user metodunda bir kullanıcı oluşturmuştuk. Bunun body'sini alarak username ve password'ü kullanıcı girişi işlemi yapacağız. Buradan body'mi aldım. User login'e tıkladım. Body'ye geldim. Bunu yapıştırdım.
Sonra kaydettim. Add a Postman test to verify a successful response. Başarılı bir cevabı doğrulamak için Postman testi ekleyin diyor. Bunun için en kolay status kodu ekleyebiliriz. Kaydettim. Send'e tıkladım. Giriş yaptım. Testim geçti. Session token ve user ID'm oluştu. Then add some code under the test tab to set two collection variable diyor. To store to logged in user ID and token to store the session token for the logged in user. Send the request again to verify the variables are set correctly. Burada arkadaşlar şunu istiyor bizden. Test sekmesinin altında user ID ve token'ı iki tane collection değişkeni olarak atama yapmamızı istiyor. Bunu da şu şekilde yaptık. Script'e geldik. Let JSON data pm response JSON. Burada response bilgisine JSON data değişkenine atadım. Sonrasında da session token ve user ID değişken olarak atamamızı istiyor. Bu yüzden session token değişkenine buradaki değerimi atayacağım. Bunu da şu şekilde yaptım. Let session token JSON data buradan geliyor. Nokta response burası nokta session token. Yukarıdan aşağıya doğru indim. Bunu da token isminde bir değişkene atamamızı istiyor. Bu önemli. İsimlendirmeler. PM collection variables dedim. Nokta set ismine token verdim. Session token değeri de burada ulaşmıştım. Bu şekilde geldi. Aynı işlemi user ID için yapacağız. İsimlendirmesini de user ID olarak vereceğiz. Şuradan görebilirsiniz. Let user ID JSON data response user ID. Aynı şekilde response buradan da user ID'ye ulaştım. Postman variables nokta set user ID user ID şeklinde vereceğim. Bunu kaydediyorum. Tekrardan send'e tıklayacağım ki değişkenlerim oluşmuş mu onu kontrol edelim. Testim geçti. Şimdi API Collection'a tıklıyorum. Variables'a tıkladım. User ID'm ve Session Token'ım gelmiş. İsimlendirmeler doğru. Herhangi bir problem yok. Beşinci maddeyi tamamladık. Altıncıda Add Authorization. Set an API key authorization type for the folder new user workflow using the new token variable. Burada bir yetkilendirme işlemi yapacağız. New User Workflow klasöründe Authorization type'ı API key seçeceğiz. Buraya da token değişkeni atayacağız. This particular API requires that the token be submitted as a request header called XAPI key.
Token'ımızın ismi de XAPI key olması gerekiyormuş. New User Workflow'a tıkladım. Authorization'a tıkladım. Burada tipini API key seçmemizi istedi. Key'imizin adı XAPI key. Value'muzda da token değişkeni oluşturmuştuk. Onu almamızı istiyor. Onu da collection seviyesinde oluşturduk. Buradan iki tane süslü yazdım. Token yazıyorum. Evet, şu an tanımlandı. Scope Collection. Burada atama işlemini yaptık. Kaydettim. Adım adım kontrol edelim. API key'ini, Authorization type'ını API key seçtik. New User Workflow klasöründe de bu işlemleri yaptık. As a request header called. Header'da seçmemizi istiyor. Bunu kontrol etmedim. Ona da bakalım. Add to header. Header'e eklemişiz. Key'imiz XAPI key, value'umuz da token. Sonrasında each request within the new user workflow folder should inherit authorization from the folder. New user workflow klasörünün altındaki her bir metodu authorization türünü inherit authorization seçmemiz gerekiyormuş. Burada 4 tane var. Hepsini tek tek kontrol etmemiz lazım. User login'e tıkladım. Authorization. Bu doğruymuş. Inherit yazıyor. Bunu kapattım. Account summary'e bakıyorum. Authorization. Bu da doğru. Üçüncüsü user logout. Authorization. Burada API key varmış. Bunda da inherit seçiyorum. Kaydettim. Kapattım. Dördüncü de authorization. Bu da doğruymuş. Add authorization tamamladık. Continue the scenario diyor. Add at least one test to each request within the new user workflow to verify a successful response. Yine new user workflow klasörünün altında her bir request için bir tane, en azından bir tane test oluşturmam gerekiyormuş. Sırayla bakalım. User login'e bakıyorum. Script'in altında testlerim var. Burada bir sorun yok. İkincisinde account summary. Update the path parameter to utilize your new user ID variable. Path parametresi olarak new user ID varmış. Bunu güncellememizi istiyor. Biz user ID olarak bir collection'da atama yapmıştık. Bunu bu sayede yapabiliriz. Account summary'e tıklıyorum. Path parametresi olarak bir user ID'miz varmış. Burada collection variable'dan alacağım. İki tane süslü ekledim. Collection'ıma tıklıyorum. Oradan kopyala yapıştır yapacağım. User ID'sini aldım.
Geldim, içine yapıştırdım. Bu şekilde tanımlandığını da görüyorum. Bunu kaydettim. Scriptimizin içi boş. Bu yüzden bir tane test eklememiz gerekiyor. Status code 200'ü seçtim. Kaydettim. Send'e tıklayalım. 200 döndü. Şu an başarılı. İstediği şekilde testini ekledik. User ID variable'ını ekledik. User alt ID, onu da kontrol edelim. User alt ID. Tamam. Üçüncü de get user logout. Test var mı bakalım. Burada test yokmuş. Yine en kolay status kodu ekledim. Kaydettim. Send'e tıklıyorum. Evet, 200 döndü. Dördüncü madde account summary. Update your test of a successful response to verify a 403 HTTP status code, since after the user logs out they shouldn't be able to access their account summary. Burada arkadaşlar 403 HTTP durum kodunu almamız gerekiyormuş. Çünkü kullanıcı çıkış yaptıktan sonra hesabının özetine ulaşamaması gerekiyor. Burada end to end bir test yapılıyor. Kullanıcı oluşturuluyor, giriş yapıyor. Hesap özetine ulaşıyor, çıkış yapıyor. Burada da hesap bilgilerine ulaşamaması gerekiyor. Account Summary 2'ya tıkladım. 403 alacağından dolayı bunun status kodunu değiştirmem gerekecek. Bunu da 403 beklediğim için bu şekilde yazdım. Kaydettim. Send'e tıklıyorum. 403 Forbidden'ı verdi. Bu şekilde almamız normal. Çünkü logout olmuştuk. Evet, 8'de multiple assertions. Add the following code to the first account summary request. Summary request endpoint'imize buradaki testleri eklememiz gerekiyormuş. Sonrasında da and list three expectations about the response object within a single test. Tek bir test içinde 3 tane daha beklenti eklememizi istiyor. Burada response objesinden yararlanacağız. Review the Chai JavaScript documentation and these test examples. Bu dokümanda arkadaşlar testleri ekleyebilmemiz için bize örnekler sunuyor. Add at least three more expectations within test, such as the objects, properties, values or data types. Örnek olarak object'in property'si, değeri, hani data type'larını verebilirsiniz diyor. Dokümana tıkladım. Burada bize örnekler veriyor arkadaşlar. Bunlardan yararlanıp size uygun olanları ekleyebilirsiniz. Buradaki bilgilerimi aldım. Account Summary Request'ine geliyorum. Daha öncesinden bir tane eklemiştim.
Orada yazanları ekledim. Sonrasında da PM response to have header content type. Bunun kontrolünü yaptım. 14. satıra ekledim. Status'taki metnimin ok yazdığını kontrol ettim. Bunu kaydediyorum. Testlerin geçtiğini kontrol edelim. Send'e tıkladım. 3'te 0 diyor. Çünkü en son logout olmuştuk. Giriş yapmanız lazım. Tekrardan giriş yaptım. Account Summary'de tekrardan tıklıyorum. 3'te 3 geçti. 9. maddede Run the folder diyor. Use the runner to execute all the requests in the folder New User Workflow. New User Workflow'undaki runner'ı kullanacağız. Bütün testlerin geçmesi ve bunu kaydetmemiz gerekiyor. Buradaki endpointlerimi kapatıyorum. New User Workflow'da 3 noktaya tıkladım. Run Folder'a tıkladım. 4 tane metodum yer alıyor. Run Day 06 API Test. Buna tıklıyoruz. Hepsi geçti arkadaşlar. Burada kullanıcı giriş yaptı. Account Summary'de bilgilerini aldı. Çıkış yaptı. Burada da 403 hatası aldı. Dokümana geri döndüm. Once you complete these steps, move on the next folder in this collection to submit your solution. Follow the instructions in the request documentation. Submit your solution klasöründen devam edeceğiz. Burada klasörde Submit Your Solution klasöründe 3 noktaya tıkladım. View Documentation diyorum. It's time to check your collection. Collection'ı kontrol etme zamanı diyor. Select the collection in the sidebar, then in the context bar to the right, select the info icon and copy the collection ID. Collection ID'yi kopyalamamızı istiyor. 6. güne tıklıyorum. Şu an collection'dayım. Info ikonuna tıkladım. Collection Details. Buradaki ID'yi kopyaladım. İkinci seçenekte Update the collection UID in the request URL with the collection ID from the previous step. Şimdi metodumda collection UID olması gerekiyor ve bunu güncellemem gerekiyor. Güncelledim. Kaydettim. Devam ediyorum. Validate your solution. Burada remember to add sensitive values like an API key to the current value of your public workspace diyor. Yani API key'imizin olması gerekiyormuş. Bakalım. Header'da kontrol ediyorum. X API key, Postman API key. Header'da X API key yer alıyor. Kapsam alanı, environment, bu bilgi oradan geliyor. Son maddede Validate your solution. Send'e tıklayın. Test sekmesinin altındaki testlerinizin geçtiğini doğrulayın diyor. Send'e tıkladım.
Testlerim 7'de 7 geçti. Burada arkadaşlar klasörü doğru eklemiş misiniz? Hani doğru yere eklemiş misiniz? Sonra yetkilendirme doğru mu? Değişkenler eklenmiş mi? Testler doğru bir şekilde eklenmiş mi? Bunların hepsini kontrol ediyor. İkinci endpoint'imiz ve sonuncusu Submit API. It's time to check your API diyor. Get the API ID. Select the API in the sidebar. This is hidden by default and go be made visible in the workspace settings. Then in the context bar to the right, select the info icon and copy the API ID. Bunu arkadaşlar görünür yapmıştık videonun ilk başında. Şu Configure Workspace sidebar'ı kullanarak. Şimdi API ID almamızı istiyor. Goodbank API'ye tıkladım. Info ikonuna tıkladım. Buradan ID'yi seçmeniz gerekiyor. Burası önemli. Kopyaladım. İkinci maddede de Update the API ID in the request URL. Request URL'imin içinde API ID var. Bunu güncellemem gerekiyor. Bir önceki adımda aldım. API ID'si ile. Bunu geldim. Güncelledim. Kaydettim. Devam edelim. API key'in ekli olması gerekiyormuş. Aynı buradaki gibi request header'da X API key şeklinde olması lazım. Kontrol edelim onu. Headers'ın altında X API key eklenmiş görünüyor. Send'e tıklayın. Test sekmesinin altındaki testlerin geçtiğini görün diyor. Submit API'ye geldim. Send'e tıkladım. 3'te 3 geçti arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. When all of your tests pass, you are done with today's challenge. Bütün testlerimiz geçti. Bugünün görevleriyle alakalı eksik bir şey kalmadı. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda iletin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkürler.